Şimdi sıra sende Celil. Devletin bekası için millet düşmanlarını bulup öldüreceksin. Görevin budur.
Celil komutan. Celil komutan, tanımaz mısın beni? Leyla'yım ben.
Celil abi öldürme ablamı. Ne olur.
Yapma.
Hayır.
Asmin! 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 Hayır Asmin!
Celil!
Hayır!
Celil yapma dur!
Hayır!
Celil! Celil hayır! Celil yapma. Celil yapma. Dur diyorum sana. Dur! Celil!
Neden Celil komutan? Niye ateş ettin? Kardeşime niye kıydın? Durma o zaman! Beni de öldür! Vur!
Celil! Celil hayır! Celil sakın yapma! Bırak o silahı Celil. Celil yapma. Kendine gel Celil.
Asmin!
Celil kendine gel. Celil benim. Serdar komutan tanımadın mı? İndir şu silahı Celil. Celil beni tanımadın mı?
Serdar komutan! Neden? Komutan ölme ne olur! Asmin! Kardeşim! Allah'ım!
Komutanım. Komutanım. Komutanım cevap verin. Komutanım.
Hayır! Tamamdır, görev hazır artık. İstediğimizi öldürtebiliriz meşhur Kordon Celil'e. İlaçlar işe yaradı.
Sen kimsin?
Ben senin mesai arkadaşınım Celil. Birlikte çalışıyoruz.
Birlikte çalışıyoruz. Görevimiz ne?
Devlet düşmanlarını yok etmek.
Neden bağlıyım ben?
Düşmanların bağladı seni. Öldüreceklerdi. Biz gelip kurtardık.
Hatırlayamıyorum. Düşmanlarım kim?
Düşmanların bu ikisi. Leyla ve Baran. Senin, benim, devletin düşmanları. Görevim bunları öldürmek. Bir daha var. Bu da baş düşmanımızdır.
Kim bunlar?
Dedim ya, düşmanlarımız bunlar. Devletimizi yok etmeye çalışan hainler. Bunları gördüğün yerde öldüreceksin.